Merhaba arkadaşlar abi, bugün de sizlerle beraber Sikim Sonic bir video çekeceğiz.
Dikkat, bu videoda aşırı derecede küfür ve video kaydı ile oynama vardır. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Direkt videoya giriyorum amına koyayım.
Kardeşim bak, ikimiz aynı anda vuramaz. <laughs>
Tamam, ikimiz aynı, gel yanıma. Gel yanıma.
Bunun burada ne işi var diye korktu. Nice hack bro.
Bugün sizlerle arkadaşlar 2 noob vs 1 pro atıyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Kanki ama sen iki kişi değilsin.
Kekolara benziyor yemin ederim.
Keko mu?
Kurallarımız AWP yok. Flash bomba vesaire bomba tarzı yok.
2 dakika sonra.
Bak 3 asistim var.
Bayağı çokmuş lan.
Ha, gel bakayım. Dinom. Oğluşum.
Dino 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 gel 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 gel.
Ya gitsene lan, gitsene.
Lan oğlum git. Hadi vur. Vursana. Lan git. Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Buraya mı sırtına? Niye vurdun? Ha?
Oğlum bak git.
Burnu düşse burnu benim değil diyecek ya. Amına.
Bana mı diyorsun reis? Ben ne yaptım sana?
Yok lan. Kızlara diyorum. Geçiyorlar sürekli.
Öyle bunlar ya. İki ben de sapıklık yapmaya girdim, Allah'ıma şükürler olsun dedim, burada iki sapıklık yapayım. Yaş... Dayı sana yapmayacaktım.
Lan.
Yaş kaç?
Oğlum gülme lan.
Yaş kaç yaş?
Yaş mı abi? Yaş 18 abi.
Yaş kaç?
Ya <laughs> ne arıyorsun lan burada?
Kız mısın?
Ortamda arkadaşlarım.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında.
Ortamda ben.
Dim çok yaramı açan,
Dağılmıyor
içimdeki duman.
Artık yok mert cana dokunan.
Reis günde kaç kızla yatıyorsun?
<laughs> Yok babam ya.
O sesin var, o meklede ne işin var ya sen?
Aa, Alper yavaş. Ciğerimi söktü.
Hakan yavaş. Ciğerimi sok.
Eğer bilemezlerse
Şaka lan şaka, öyle bir şey yok.
Hayır hayır, öyle sikik o falan yok yani. Kanal bu sefer porno kanalına dönmeyecek. Erdi, ben hangi ayda doğdum? Bak ayı soruyorum sadece. Doğum günümü sormuyorum. Ay. O espri bir daha yaparsan sikerim sen. Bozayı diyorum bana. YouTube. Bak lütfen sana şu an söylüyorum, şiddet middet deme amına koydum, oyun oynuyoruz. Kendi hakkında bir soru soracağım. En çok güvendiğim açıkçası sensin yani. Çünkü sen bilirsin, anladın mı?
Siktir. Orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla böyle video için de kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye. Olabilir mi ya?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Eğer ki bir sıkıntınız olursa bana da oralardan ulaşabilirsiniz. Bir fikriniz, bir beyanınız yorumlarda görmezsin abi dersiniz. Ben Instagram'a, Facebook'a gelen çoğu mesajı okuyorum zaten. Çoğu kişi biliyor bunları. Tabii önemli olanları istek kutusundan okumaya çalışıyorum. Yani böyle boş boş önemsiz olanları okumuyorum her neyse. İyi günler, iyi akşamlar. Günün hangi saatindeyseniz sizin için en iyisi olsun. Hoşça kalın.
Daha çok bu türden videoların gelmesini istiyorsanız like'larınıza ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.